Evet arkadaşlar, öncelikle hepinize merhabalar diliyorum. Bugünkü dersimizde güzel bir ısınmanın ardından çeşitli egzersiz, açma, germe hareketlerini yapacağız. Hepinize şimdiden iyi katılımlar diliyorum. Hafif tempolu yürüyüşle başlıyoruz. Biraz yüksek olsun.
And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you, see you every time.
Bir dakikalık yeter.
And oh my, I, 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 I like your style. You, you make me, make me, make me wanna try.
Ayak parmak uçlarında, ayaklarımızı kaldırmaya gerek yok.
Just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me.
Evet, güzel ısınmak her zaman için önemli.
I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, eh, eh. And when you're
Kolların hareketi de önemli burada.
done, I get. I said, oh my God, I see you walking by. Take my hands, my dear, and look me in my eyes. Just like a monkey, I've been dancing my whole life. But you just beg to see
Evet, şimdi iki üç kez nefes aldıktan sonra biraz tempolu koşuya başlayacağız. Aşağıdan aldık, yukarıda bekledik ve verdik nefesimizi. Bekledik ve verdik. Son kez. Evet, şimdi biraz tempoyu artırıyoruz. Artık ısınmamız lazım. Biraz daha tempolu koşu. Ayaklarımız yerden kalkıyor.
dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I'm beg you to be done again. They say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, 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 oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, hey, hey. And when you're done, I make you do it all again.
Evet, yine bir dakikamız doldu. Yine aşağıdan üç kez nefesimizi alıyoruz. Evet, şimdi yukarıdayız. Ellerimizle yukarıdan bir şey topluyormuşuz gibi. Bütün vücudumuzu hareket ettiriyoruz. Yine bir dakika boyunca. Sağ, sol. Bacakları da yine hareketini devam ettiriyor.
Evet, yanlarda da yapabiliriz bunları. Ellerimizle açıp kapatıyoruz. El kaslarımızı da güçlendirmiş oluyoruz. Evet, arkada da olabilir. Evet, önde de. Evet, bıraktık. Yine üç kez nefesimizi alıyoruz. Nefes almak çok önemli. Evet. Evet, şimdi ayak parmak uçlarında yavaş yavaş esnetmeye başlıyoruz. Ayak parmak ucumuzdan mümkün olduğunca yukarı doğru çıkıyoruz. Gerekirse omuzumuzu tamamen kilitliyoruz. Evet, bir on on beş saniye bekliyoruz. Bekliyoruz. Bırakıyoruz. Evet, tekrar yapıyoruz. Ayak parmak uçlarında yüksel, yüksel, yüksel. Kollarımızı omuzlardan yükseltiyoruz. Evet. Harikasınız. Evet. Bırakma. Evet. Omuzlarda bir hafif ağrı hissedebilirsiniz. Normal bunlar. Evet, son kez yapıyoruz bu hareketimizi. Ayak parmak uçları. Çıktık yukarı. Evet. Evet. Evet, bırakıyoruz. Nefes al. Evet, nefes al. Ve ver. Son. Evet, şimdi, şimdi yüzme hareketini yapıyoruz. Serbest. Evet. Öne doğru. Ayak tabanlarımız yerde sabit. Evet, ayak tabanları sabit. Harikasınız. Devam. Devam. Evet. Şimdi geriye yapıyoruz. Aynen. Yine bir yirmi beş saniye, otuz saniye yeterli. Evet, bıraktık. Nefes almayı ihmal etme. Aldık ve verdik.
Son kez. Evet, şimdi ayak tabanlarımız yerde. Ellerimiz paralel yere doğru geliyor ve kalkarken yukarı ayak parmak uçlarında yükseliyoruz. Deneme yapıyorum. Evet. Başlıyoruz. on defa yapıyoruz bunu. Evet. Yine nefesimizi alıyoruz.
I'm going under, and I feel this time there's no one.
Son. Evet. Şimdi biraz bacak rahatlatma hareketleri yapıyoruz.
Driving me crazy. I need somebody to heal, somebody to know,
Evet, devam ediyorsunuz.
somebody to hold.
Evet, salla bacakları.
But it's never the same.
Evet, şimdi iki bacağımız yan yana. Sağ bacağımız yerde sabit. Sol bacağımızı yana açıp kapatıyoruz.
I let my guard down, and you pulled the rug.
Evet.
I was getting kinda used to being someone you love.
Evet, yine yere değdirmeden sağ, yine sol bacağımızı öne geriye hareket ettiriyoruz. Aynı bacak yine.
We danced the night away.
Evet, çok iyi, harikasınız. Şimdi çapraz, yine aynı bacak. Çapraz devam ediyoruz.
I make up, make up, make up, make up.
Evet, bıraktık. Sağ bacağı bu sefer sağa, sola ve öne hareket ettireceğiz. Önce yana açıyoruz.
Never mind, I'll find
Evet, şimdi öne. Serbest gitsin gelsin. Dengede kalmaya çalış. Evet, çapraz. Evet, bıraktık. Nefes almaya devam ediyoruz. Evet, yine üç kez nefes alıyoruz. Bekledik ve verdik. Aldık, verdik. Aldık, verdik. Evet, ellerimiz yanda. Omuzlarımızı öne doğru ve arkaya doğru çevireceğiz. Evet, başlıyoruz.
Crash through the surface where they can't hurt us. We fall from the shallow now, shallow now.
Evet, geriye.
Evet, bu hareketi de yine tekrar aynı hareketi el baş parmaklarımızı koltuk altlarımıza koyarak da yapabiliriz. Evet, çeviriyoruz öne doğru.
You spent the weekend getting even, oh.
Evet, geriye. Evet, bıraktık. Aldık nefesi.
Late nights making things right between us.
Evet, şimdi bacaklarımız açık ve kelebek hareketini yapıyoruz. Evet, deneme yapıyorum. Elimizin dışını
You run around with guys like
ayak dışımıza, ayaklarımızın dışına temas ettirerek hareketimizi tamamlıyoruz. Evet, başlıyoruz.
yeah, yeah, girls like you love fun and yeah, me too. I want when I come through. I need a girl like you, yeah, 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 yeah. I need a girl like you, yeah, yeah,
Evet. Yine bir rahatlama yapıyoruz yerimizde.
yeah, yeah, yeah. I need a girl like you. I spent
Evet, şimdi biraz açma gelmeye başlıyoruz. Sağ bacağımız doksan derece, sol bacağımız yerde, tabanı yerde ve gergin bir vaziyette. Yaklaşık bir on beş saniye bekliyoruz. Evet, yaylanma yapmadan.
we spent the daylight trying to make things right between
Evet, diğer taraftayız. Yine diğer bacak sol doksan derece, sağ bacak gergin.
me close.
Evet, bıraktık. Sağ bacak önde, arka bacak gergin.
When I come through, I need yeah, yeah, girls like you love fun and yeah, me
Yine bir on beş saniye. Evet, diğer taraf şimdi. Sol bacak doksan derece, sağ bacak gergin.
yeah, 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 yeah. I need a girl like
Evet. Evet, nefesimizi alıyoruz şimdi.
yeah, yeah. I need a girl like you, yeah, yeah.
Evet, şimdi de e, değişik bir hareket. Parmak uçlarında ve topuğumuza giderek iki tarafı da kuvvetlendiriyoruz. Başladık. Bunda da yine yarım dakika yapıyoruz. Evet. Topuklarda, parmak uçlarında, topuklarda ve parmak uçlarında.
Girls like you run guys like me till sundown when I come through.
Evet.
I need a girl like you, yeah, yeah. Girls like you love funny, yeah.
Evet, şimdi
Come through,
bisiklette olduğumuzu düşünelim.
yeah, yeah,
Ve öne arkaya değiştirerek adımlar atacağız. Evet, hazırsanız başlıyoruz.
you, yeah, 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 yeah.
Evet. Bir de bu tarafa yapıyoruz, diğer taraftan.
Hey guys, thanks so much for watching my cover of Girls Like You by Maroon five.
Başla.
Hope you guys liked the video. If you did, make sure to give it a thumbs up down below.
Evet.
And don't forget to subscribe. You can check out some more of my videos over here.
Bacaklarımız iki üç omuz genişliği açık.
Because it's
Ellerimizle yere geliyoruz. Bacaklarımızdan, ayak parmak, ayak bileklerimizden tutup bekliyoruz.
um, I'm gonna go to bed, but thanks so much for watching. Have a good week.
Sonra ayaklarımızı pozisyonunu bozmadan bir adım geliyoruz. Tekrar eğiliyoruz. Evet, yine ayak bileklerinden, bacaklar bükülmeden. Evet, yavaşça kalktık. Ayaklarımızı bir adım daha yaklaştırdık. Tekrardan eğildik. Evet. Ve son kez tamamen kapatıyoruz. Bu işin en zor kısmı ama yapabilirsiniz. Sizlere güveniyorum. Evet, eğiliyoruz yavaşça. Ayak bileklerinden tutuyoruz. Ve on saniye. Evet. Arkadaşlar, bugünkü dersimiz sona erdi. Bir dahaki etkinlikte görüşmek üzere. Hoşça kalın.